Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Android Oyun Club'dan oyunlara bakacağız arkadaşlar. Android Oyun Club Park Parking diyeceğiz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar e, aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun linkini bırakacağım size. Arkadaşlar bu linki vereceğim size ben. Hemen kopyalayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle araştırma videolarında devamını istiyorsanız gelebilirsiniz. Ha, arkadaşlar Minecraft'a bakalım. Minecraft. Arkadaşlar buradan Minecraft'ın son sürümünü indirebilirsiniz. Buradan oyuna devam et diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bu zaten yüz kırk megabayt ben indireceğim. Hatta videosunu çekmiştik arkadaşımla Burak'la ama hiç atmadık. Çünkü çok kötü olmuştu. Buradan buna basıyorsunuz arkadaşlar. Bunu boş verin ya. Buraya boş ver. Arkadaşlar Minecraft için bir dakika bunu kopyalayayım ben. Bunu da kopyalarım ben, boş verin. Her neyse. Buraya car parking yazıyoruz arkadaşlar. Car parking yazıyoruz ve hop, para hileli en son sürümü. Bakın arkadaşlar en son sürüm. En son sürüm arkadaşlar. Bunu da linkini bırakırım. E, PewDiePie'nin oyunu neydi ya arkadaşlar? PewDiePie'nin oyununa hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar buldum. Tuber Simulator yazarak buldum. Buna da linkini vereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar bu direkt şeyin linkini vereceğim. Hmm, neydi? Bu sitenin linkini vereceğim. Buradan gelip siz de istediğiniz oyunu. Bazı oyunlar olmuyor ama yine de oluyor bazı oyunlar. Bazı oyunlar oluyor, bazı oyunlar olmuyor arkadaşlar. Ama bir milyondan fazla yani Google Play'deki ne varsa hepsi var arkadaşlar burada. Bakın bu sürü farklı farklı oyunlar var. Böyle böyle oyunlar var arkadaşlar. World var. Bir sürü arkadaşlar, bir sürü basın. Böyle ikinciye tıklıyorum. Bir dakika aynısı oldu. Bekle bir dakika arkadaşlar. İkinciye tıklayalım. Bakın böyle bu var. Bir sürü oyunlar var arkadaşlar. Bakın Fix Rager, Luggage Delays. Yani en sona bakalım. Son.
Bakın böyle bir şey daha. Eagle Simulator. Turf Grader bak para hileli da var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Size bu bütün oyunların linkini bırakacağım arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.